Arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte 24 saat boyunca Ash oynuyoruz. Evet. Şimdi işimiz zaten burada. Neden 53 kupa diye sormayın. Benim sıfır şeylerim yok. O zaman hızlıca ben yükselteyim işi. 6. seviyeye kadar çıkardık. Tamam. Bu bizim için yeter şu anlık. 6. seviyeyle hemen tek hesaplaşmaya başlayalım. Oynamaya. Girdik. Bakalım yenebilecek miyiz? Bence yeneriz de. Burada Jess var. Ölmem değil mi ben Jess'e? Bot çıktı da vuramıyorum daha. Hadi vur. Heh. Vuramıyorum arkadaşlar. <laughs> Ash'e o kadar çok oynamadığım için o kadar da iyi oynayamıyorum. Dur, Nita var şu üstte. Dur. Hayır ya Nita gelme ya, gelme. Dur. Ben şunu şöyle attım ve Nita'yı öldürdüm. Çok iyi. Ama dur, koltuğu ölmeyeyim. Ya arkadaşlar. Koltuğu öldüm. Tamam. Şimdi böyleyim. Şimdi ben savaş topuna gireceğim. Bu sefer savaş topu. Dur, harita nasıl? Uygundur diye düşünüyorum. Şimdi. Bence yeneriz, yeneriz. Aa, arkadaşlar bize nasıl iki tane biri gelebildi? <laughs> İlk defa böyle bir şey yaşadım. O kesin bize uçacak. Dur. Şu ben Piper'ı öldüreyim. Dur, öldüremedim. Şu daha gol atar mıyım? Atamadım. Dur, ben şunu öldüreyim. Tamam. Şimdi atar herhalde. Evet, attı. Çok iyi bir şekilde. O topu hepsini öldürdüm. Top kaptım ve golü de attı. Attım. Çok güzel bir şekilde. Şimdi buradan da çıkalım. Zaten yıldız oyuncu olmuşuz. Buradan da çıktık. Ben savaş topunda kazandım diyor. Sıcak bölgeye gireceğim. Sıcak bölge. Çok iyi olur bence.
Bu arada arkadaşlar ben amacı söylemeyi unutmuşum. Amacımız 100 kupa olmak. Evet, Ash'i 100 kupa yapmaya çalışacağım. Dur o buraya girsin, ben buraya doğru gideyim. Hop şöyle şöyle. Hop. Bir tane daha vursan evet alacağız. Şöyle bir tane daha vursak alacağız. Evet, çok iyi. Dur ben şuradan şöyle hop. Bunu öldürdük, çok iyi. Şimdi ben Brock'a askerlerimi yolladım. Küçük askerlerimi. <laughs> Arkadaşlar buradan belli ölebilirim, dur. Heh, tamam, canım yenilendi. Ben buradaki Belle'yi öldüreceğim. Vurursam bir tane daha öldüreceğim de öldüremedim. Öldüm. Arkadaşlar ama yendik çok güzel bir şekilde. Yendik çok güzel bir şekilde. Ben buraya atlıyorum. Sonra bu maç bitince geri dönüş yapacağım. Evet, 8 kupa yaptık bu sefer de. 8 kupa yaptık. Şimdi hızlıca çıkalım. Ben ama bu sefer sıcak bölgeye girmek istemiyorum. Ay, benim burada şeyim yok. Şimdi hangisine girsem? Ben elmas kapmacaya mı girsem? Elmas kapmacaya gireceğim. En nefret ettiğim mod zaten, en sevmediğim. Ödül avı da aynı şekilde. Bakalım yenebilecek miyiz? Arkadaşlar bize bu sefer de 3 tank geldi. <laughs> Ne oluyor bugün ya? Dur. Bence üstlerine bastım da. Ama öldüm. Ya El Primo bot mu? Bot çıktılar ya. Dur. Bul. Bul. Bravo bul. Dur onu o alsın. Tamam. Ben buradan Shelly'yi dur. Neyse de. Multimi boşalttırmaya çalışacaktım da o attı zaten. Hop. Bunu da öldürdük. Çok iyi. Saldırın askerler. <laughs> Asker gibi gidiyorlar vallahi. Ama küçük askerler. <laughs> Öl. Hadi öl be sen de Barley. Heh. Dur. Canım çok az arkadaşlar. Doldurursam çok iyi olur. Dur ben şu boyu yok. Öldürebilir miyim? Öldürürüm. Dur. Şu Barley gelsin tam olsun. Tamam.
Ve küçük askerlerimle birlikte maçı kazandık. <laughs> Şimdi. Bu sefer de kazandık gene. Kazandık. Hızlıca şunu da aldım. Şimdi girdim. Gene elmas kapmacaya girdim. Elmas kapmacayı yenerim diye düşünüyorum. Şu Nita'yı ben öldüreyim. Hayır arkadaşlar ama ölmeyeyim. Evet. Bu maç çok güzel. Bu maç 3 kişiyi öldürdüm şu ana göre. Maç demeyeyim de. Ay yanlışlıkla attım, dur, çok kötü oldu ya. Neyse Allah'tan 2 3 canlımız var. Hepsi birbirini takip ediyor. Şimdi gittiler askerlerim. Ultisini atamasın. Tamam. Şimdi hayır. Gelme. Dur şunu şöyle ben öldüreyim. Şimdi uy, of of çok iyi gidiyoruz. Çok iyi oluyor. Ama zaten bot geldiği için olmuyordur. Arkadaşlar öldüm. Benimkileri inşallah alırlar da boşa gitmez. Arkadaşlar benim yok, benim yok. Ha. Hayır arkadaşlar dur, bunu ben öldüreceğim de. Dur şunu ben ilk şu gitsin. Arkadaşlar öldüm gibi. Öleceğim gibi. Neyse aldım. Ölme attım askerlerimi. Beni koruyorlar şu an. Çok iyi. Kaçarsam yendik bu maçı. Tamam. Yendik biz bu maçı kesin. Ve evet, yendik bu maçı. Çok güzel bir şekilde bu maçı da yendik. Bu maçı da yendik. O zaman hızlıca şundan da çıkalım ve 100 kupaya ulaştık ve arkadaşlar videomuz bu kadardı. Umarım eğlenmişsinizdir. Lütfen videoya like atıp abone olmayı unutmayın. Ve başka hangi savaşçıyla oynamamı istiyorsanız lütfen yorumlara yazabilirsiniz. O zaman görüşürüz ve bay bay.